Hazreti Muhammed kendinden bahsederken ben ilmin beldesiyim demiştir. Yani bu ilmin kapısı, ilmin bu Kur'an-ı Kerim'in yani temsilcisiyim demiştir. Hazreti Ali için de konuşan Kur'an lakabını vermiştir. Hazreti Ali peygamber peygamber olduktan sonra ölümüne kadar her zaman onun yanında olmuştur. Bütün inen ayetleri de bizatihi şahit olmuştur. Ve Hazreti Ali de aynı zamanda Kur'an'ın iniş sırasına göre bir tertip yapmıştır ve bütün ayetleri de hangi vesile ile indiğini de kenarına not almıştır. Maalesef bu Kur'an-ı Kerim, bu tefsir Hazreti Ali'nin yaptığı Emeviler tarafından yok edildiği için maalesef onu kullanamadık, göremedik. Eğer o Kur'an-ı Kerim meali ve tefsiri elimizde olsaydı gerçekten İslam dünyası şu anda daha da cennete döneceğiydi. Bu kesinlikle yani söyleyebilirim size.